Alttan istemem.
Alttan.
Hazır mısın?
Hazır.
Ya.
Bakın bir de şampiyon sahibi.
Bak kabul olmayacak önemli değil.
Trabzonspor şampiyon oldu. Suyun da geldi iyi olacak.
Bana önemli ya bak.
Bak Trabzonspor şampiyon olsun bu sokaktan bir tane daha yemeğe razıyım. Ne bakarsın razıyım. Aşkım biraz kesin çeşmeye gidiyoruz değil mi?
Tabii sevgilim.
Cansın sonra bari. Uşak bana bak. Bu yaz fena fındık var ha. Dallar yere bakayım, dallar yere vuruyor. Fena fındık var, çok yorulacağız ama olsun. Ayağım düştüğünde fındık topladıktan sonra yanındaki dereye gidelim tamam mı? Birbirimizi boğmaca falan oynarız. Çok güzel tatil olacak ha. Çok eğleneceğiz. Ama ajanslarda hiçbir şey yok arkadaş. Yok yürüyen köpek, yok can yiyen çinli herif. Düzgün bir haber verin daha iyi. Kızca mı geldin? Pazarda mıydın? Ne aldın? Kavurma kaç kilo ya?
10 kilo aldım baba.
10 kilo. Kızım ne yapacaksın 10 kilo yani?
Güzellik maskesi yapacağım. İnternette gördüm baba.
Ne yapacaksın, ne yapacaksın? Güzellik maskesi. Al ananla babanın benim sana veremediğini. Beni geçtim, hadi beni bırak. Yüce Rabbim Allahu Teala'nın sana veremediğini. Ha 10 kilo hıyar mı vereceğim? Aptal! Bebek kafalı. Bırak onları mutfağa. İşe yarar. Bu herife bak canlar yapıyor, midesi kaynayacak. İşim aptana. Kaç bir boçuk. Çalmaz keyfini. Oyna güzelim oyna, oyna güzelim oyna, oyna güzelim oyna. Sevgilin sana vursa ne yaparsın? Ne yapacağım? Ayrılırım oradan. Sevgilin sana vursa ne yaparsın? Gençleşirim. Ben de o vururum, ben de bum bum üstüne vururum. Beni bileyim. Ben çekeceğim ederim. Şükrü! Kayla burayı, kayla. Sen zannediyorsun ya, senin orada gereken deli. Deliler zaten abi ya, deli. Aşk takılır mı? Gönlümüz taş koşaylar ama. Seni kaçalım. Hüseyin Botman yarışır. Hacı olsa bile koşabilir mi? Ama biz hallerine göre biraz layık adam. Ben kaçamayız, biz birini merak etme. Ama vermeyeceğim. Aman! Verse bir tane, vermese bir tane ya. Şöyle bir milyonların kitlendiği, izlediği ama sonucunda Acun Ilıcalı'nın kazandığı bir yarışma programı sonucu itibariyle. Bak yönlendirmeye bak. Az bırakayım mı bırakmayayım mı? Konuyu buraya çekeyim, Acun Ilıcalı kazanayım sonuçta. Ama helal olsun kazansın. Ben de mi kazanacağım? Ama yağmur yağınca benim romatizmalarım var. Azar azar duramam. Yoksa insan kesin bilir. Akçaabatlı Nuriye oy vermeyecek adam var. Ha bu tipe bak. Ha bu tipe nasıl benim? Ben Fatih Türk abi bana oy vermeyecek adam yok. Yıkıyor. Ay ne onu akşam ot ya. Yok abi ben değişeceğim galiba. Yukarıdaki Goci Osman var ya. Ona en azından niye şimdi bilirim. Bunun aynı imamın abdest. Yıkıyor.
Aşkım ben hazırım.
Ya şu başı nedir ya? Açık saçı.
Aşkım çok sıcak ama ya.
Ya bu sıcak sana mı sıcak sadece? Bana sıcak değil. Ben habire geliyorum ben. Habire geliyorum ben ya.
Zahmet öyle gezme zaten.
Siz beğenmişler beni. Gelsin abi yanlarından. Değiştirtiyor. Kız dedim ben.
İlişkide çok ilgili alakalı bir şeyler yani. Sürekli mesaj atarım, uzun mesaj atarım en önemlisi. Yani bu bombardıman atarım, yes atarım. Ne yaptın, ne ettin, yedin mi, içtin, içtin mi, uyudun, uyudun mu özellikle geceleri sorarım. Böyle bir ilişkide trip atmam ben. Ha, trip yerim, sen at. Oo, Allah'ına kadar yerim, bu önemli. Arayayım açma, mesaj atayım cevap verme. Oo, köle olayım o suratlara, sakın. Ben hiç trip atmam, sen at ben yerim. Oo, kucaklarım onlar. Ben de böyle bir erkeğim. İlişkide çok nazik bir erkeğim. Bırak elimi kaldırmayı, dersin. Etmem. Ha, sen vur, kır, ağzımı burnumu dağıt. Gıgım ki. Emin ediyorum ya, ne olacak 3 gün sargılı giy. Senin vurduğun yerde gül güzel ya. İlişkide çok çok bir şey aldım yani. Alışverişe gittiğim zaman en aşağı 10 poşetten geri dönerdim. Bir ayakkabının üç rengi arasında mı kaldın? Hepsini al, sıkıntı yok veririz. Ha bana gelir ki tabii tişört, bir pantolon, bir ayakkabı da mecburiyet değil. Ben de böyle bir ülke anlayız. Onun için. Ver bana ver, ver, ver. Matematik 1, fen 1, müzik 5. Uşum sen türkücü mü olacaksın başka? Sen İsmail Türk mü olacaksın başka? Çalışsana oğlum. Eşşoğlu eşek babacı hali.
Benim uşak LYS'ye girecek ama bu çocuk yapamaz bu ya. Ne yapacağız ya? Nereye arayayım? Arayayım bir torpil morpil bir şey yapayım ben buna ya.
Yok mu? Yok mu? Var mı? Hadi yapayım patladı bir söyle ki sonra. Aniden gel, aniden gel.
Arayayım bak. Alo, yok mu? Merhabalar, bu hafta sonraki LYS sınavı için aramıştım. Benim çocuk aptal, mal, gerizekalı, idiot. IQ'su sıfırın altında 20 yarsa çok kötü. Bunun için torpil morpil bir şey yapamaz mıyız ya? Saçmalama. Ciddi. Telefon kayıtmayı biliyor. Ha. Ya şey, torpil değil, tamam yapamayacağın sıkıntı yok ya. İsmet yine bir şöyle okudum. Tamam abi, ısrar etme. Tamam ben belki yani belki olur diye aramıştım ya. Hamsi dedim sana 10 kadar. Ben hani bir deneyim şansımı dedim. Doğru yılma, cümle doğru. Tamam ya, ne yapalım? Şansımızı deneyelim dedik biz yani. Sıkıntı yok. 1 değil, 3 değil, 5 değil, 10 kazansın, altın değeri. Tamam tamam, olmuyorsa problem yok, rahat edin. Kusura bakmayın, görüşürüz, görüşürüz. Alo, ne yapayım koçum ol? Çalışayım. Oh, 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 çalış, çalış, Allah çalışmayana vermez. Aferin. Oğlum bak ne diyeceğim sana. Tam benim yatak odasındaki gardırop var ya. Oğlum o çok eskidi ya. Kabaklar tutmayın düşüyor aşağı oğlum. Senin eski donlarından tutturuyorum ben. Araya sokayım ay eski donlarından tutturuyorum. Bana bir gardırop alsana oğlum ya. Para yok. Bilal. Ben biliyorum sen kazanıyorsun. Sen çok para yiyorsun oğlum orada ya. Ha burada ananı düşün bak ananı düşün. Ha buradan çektiklerimizi düşün ya. Oğlum yama da gönder bana da ben tutarım paranı. Sen banka gibiyim. Gönder bana da oğlum. Ne zaman kazanmaya başlayacaksın? Oğlum 2 yıl ayda oğlum ya. Kazansan senin gardırobu halledelim oğlum ya. Tutmayın kabaklar tutmayın. Tamam hadi görüşürüz. Tamam tamam tamam. Tamam tamam kapat
İşim var, çalış hadi adam kapat. Ya ha bu Hırvatistan'a nasıl yendik biz ya? Hele al gol atan uçak. Luka Modric midir nedir ya? Tuhaf da bir tipi var. Arayamaz Fatih Hoca'yı da bari İspanya maçına şuraya yap. Taktik taktik vereyim ona yoksa düştü. Fransa'nın alan golü ya. Alo, Fatih Hoca, Fatih Hoca, nasılsın? Biraz sesin bir şey geliyor. Normal, normal, canın sıkkın belli belli ama hiç sıkma canını. Sıkıntı yok. Bak ne diyeceğim sana şimdi. İki taktik vereyim sana hemen. Bak, orta sahaya hamsi gibi kıvrak bir uşak. Kanatlara iki tane. Alo, Fatih, Fatih, alo Fatih Hoca. Alo. Koca doğru mu verdi lan? Ne hemen bu uşağa bakayım, iyi bir uçtu da ya. İstanbul'da. Alo, koçum ne yapıyorsun koçum oğlum? Uyuyor muydu? Oruçtaysın da. Aferin, aferin ama niye uyuyorsun oğlum? Uykuya oruç tutturma uşağım ya. İki sevap alacağın öyle de ondan da olma ya. Düzgünce kalk. Sahurda yedin mi oğlum? Domates, peynir, zeytin, ekmek, değil mi? Sağlam ye de ya, tamam mı uşağım? Sakın sakın orucunu kaçırma. Şöyle öyle ondan sonra. Bak senin günahın bana yazılıyor. Anam canım, anam canım gel diyorsun. Geleceğim mi buraya? Gel daha burada beraber şu oruçlarımda oğlum bir iftar yapalım ya. Tamam uşağım benim. Sakın orucunu bırakma tamam mı? Çürük olayım da. Tamam hadi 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 öpüyorum seni hadi hadi. Koçum oğlum benim ya. Anasının uşağı tutar o ya. O tutar o bırakmaz orucunu ya. Ha! Ha bak videonun altını kız. Selamünaleyküm. Hocam Diyanet. Hocam benim kısa bir sorum vardı. Hemen bana oruç kafanızdan sizi şimdi burada kafanızı şişiriyor. Orucumuzu çok güzel tutuyoruz hocam. Allah'ımıza bin şükür olsun. Allah'ım veriyor ama yaz aylarında çok sıcak etti. Akşam ben okuyor. Akşam 8.30-9'lara doğru. Evet, evet hocam, evet. Hocam benim sorum şu. Hani bir öneri sadece. Evet. Acaba diyorum orucumuzu Aralık, Ocak, Şubat'ta tutsak. Onu ne yapsak oraya? Hani mantıken hani serin akşam. Hocam, hocam. Yine kapandı ya. Bırakın da bir sorumuzu soralım daha hocalara ya. Selamünaleyküm hocam. Diyanet değil mi? Hayırlı oruçlar, hayırlı Ramazanlar hocam, hayırlı Ramazanlar. Hocam benim maruzatım var. Evet, bir sorun var hocam. Ben Trabzonluyum. Ölümüne Trabzonluyum. Ha, yani bunun konumuza ne alakası? Alakası şu hocam. Şimdi ben İstanbul'da yaşıyorum ama fiziken, fiziğim İstanbul'da. Ama ruhum o Trabzon'un yeşil yaylalarında, serin sularında hocam. Hani bize her yer Trabzon hocam hem de. Ben diyorum orucumu Trabzon saati yapsam olur mu? Hocam, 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 hocam. Aç düştü herhalde ya. Bu Diyanet herkes aray Ramazan'da tabii ki. Durun daha ya. Selamünaleyküm hocam. Hocam, ben oruçta çok zorlanıyorum. Derdimi anlatacak kimse yok. Size gelmek istedim hocam. Hocam ben gecenin 3.30'da 4'ünde kalkıyorum, sahurumu yapıyorum, uykumu geliyor. Sabah 7.30-8'de uyanıyorum bir daha. 18 saat, yaklaşık 18 saat oruç, oruç. İnsanlar ne yapıyor? 6-7 uyuyor, 2 saat oruç diyor. Onun kelimesi bir hocam. Bunlar hep benim kafamın içine soru işareti hocam. Hocam oruç tutmaya inanmıyorsanız göstereyim. Kıpkır. Kıpkır hocam. Yalnız Türkçe var orada oruç tutmayı kenarsı. Anlıyorum. Anlıyorsunuz da cevap görmüyorsunuz ki bana. Hocam oruçtan tutmuyorsun.
Oruçun da oruçun da halinden ne anlarsın sen? Oruç tutmuyorsun ya. Ben sabah kalkıp var ya beyaz peynir, domates, çocuklu omlet yemişsindir sen. Yemişsindir.